Hasan Nasrallah'ı öldürdüler. Ne oldu? Haklı çıktı. Hasan haklı çıksa ne olacak? Öldürdüler adamı. Kasım ayından sonra bölgede maalesef bu İsrail'in, bu alçak Siyonist grubun operasyonları inanılmaz derecede artacak. Bakın bunu göreceğiz. Lübnan hedef, zaten bunu diyorduk senelerdir. Lübnan bak hedef oldu. Bazılarına hayal geliyordu. Şimdi Suriye diyoruz. Olur mu hocam diyorlar. Ya yakında Suriye'ye saldıracak. Başladı zaten ufak ufak. Bak bunlar hiçbir zaman İran'ı sona bırakmaz. Türkiye'yi sona bırakır. Türkiye'yi en sona bırakacaklar. Türkiye'nin bölgede ittifak yapacağı veya Türkiye'de bir saldırı olduğunda Türkiye'ye karşı yardım getirecek veya ne bileyim Türkiye'ye karşı belli bir pozisyon oluşturacak tüm devletlerin kolunu bacağını kıracaklar. Sevgili dostlar, biliyorsunuz İsrail son yaptığı operasyonla Lübnan'a özellikle Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ı öldürdü. Gerçekten de çok çok önemli bir operasyon. Nokta operasyonlar yapıyor İsrail. Gözümüzden kaçmıyor. Bölgede özellikle İsrail'in bu nokta operasyonları yapmasında en önemli dayanaklarından biri Amerika Birleşik Devletleri, yani CIA. Bu konuda inanılmaz derecede bilgi paylaşımı yapılıyor ama kamuoyuna yansımıyor. Halbuki Hizbullah üyelerinin o çağrı cihazlarının patlatılması olayında da, ki bunu birçok kaynak da daha sonra doğruladı. Yine CIA vardı, Amerika vardı ve şimdi yine Hasan Nasrallah'ın öldürülmesi konusunda yine aslında perde arkasında Amerika var. Ama Amerika'ya sorsanız müthiş danışıklı dövüş yapıyorlar. Benim haberim yoktu diyor. Veya işte kaçamak cevaplar veriyor. Tasvip etmiyoruz diyor. Ama bir yandan da İsrail'i korumak, kollamak için her gün Doğu Akdeniz'de Orta Doğu'ya yeni gemiler gönderiyor. Dolayısıyla şu anda İsrail, özellikle bütün oklar İsrail'e çevrilmişken Amerika'da hiç kimse Amerika'ya bir şey demiyor. Yani durumda böyle enteresan bir durum var. Sayın Cumhurbaşkanı bunu dile getirdi. Amerika'nın artık tarafını net bir şekilde belli etmesi lazım dedi. Yani böyle kaçamak, hani dövüşmesin. Eğer neyse direkt İsrail'i savunuyorsa İsrail'i. İşte bu saldırılardan sonra Amerika Savunma Bakanı Austin biliyorsunuz Galant'la görüştü ve görüşmesi çok samimiydi. Bu operasyonu da açık açık desteklediklerini söyledi. Amerika'da artık öyle kaçamaktan ziyade safını net bir şekilde oynamaya başlayacak. Özellikle başkanlık seçimlerinden sonra. Yani şu anda yine kimsenin konuşmadığı bir olay. Evet, Hasan Nasrallah suikastı çok önemli ama şimdi İsrail önce dediler ki sınırlı bir kara harekatı başlatacak, yani Lübnan'a.
Sonra dediler ki ya Lübnan'a sınırlı bir kara harekatından ziyade geniş kapsamlı bir kara harekatı başlayacak. Şimdi oraya doğru çevirdiler. Hatta onun ismini bile Genelkurmay Başkanı telaffuz etmişti. Kuzey'in Okları diye. Yani onun devamı önce hava harekatı işte Kuzey'in Okları diye çıkardı. Operasyonu Lübnan'a yapılan. Sonra kara harekatında da Kuzey'in Okları 2 şeklinde devam edeceğini söylemişlerdi. İsrail Genelkurmay Başkanı Halevi. Şimdi bu bağlamda incelediğimizde bölgede İsrail şunu yapmak istiyor. Kasım ayına kadar bir şekilde böyle sistemli nokta atışı operasyonlar yapıp yavaş yavaş önce ufak ufak Lübnan'ın güneyinden başlayarak Kasım ayına kadar o operasyonlarını böyle bak yavaş yavaş diyorum, bakın çok önemli. Kasım ayı başkanlık seçiminden sonra operasyonlarına daha da hız verecek. Yani Kasım ayından sonra bölgede maalesef bu İsrail'in bu alçak Siyonist grubun operasyonları inanılmaz derecede artacak. Bakın bunu göreceğiz. İnanılmaz arttıracaklar. Bunun şimdi inanılmaz bir hazırlığı var. Bunu biliyoruz, görüyoruz. Şimdi İsrail, biz hep bunu diyorduk ya, şaka gibi neleri konuşuyoruz. Lübnan hedef, zaten bunu diyorduk senelerdir. Lübnan bak hedef oldu. Bazılarına hayal geliyordu. Şimdi Suriye diyoruz. Olur mu hocam diyorlar ya, yakında Suriye'ye saldıracak. Başladı zaten ufak ufak. Yine İranlı gruplar, Fatımiyun Tugayları şunu bunu bahane ederek Suriye'de nokta operasyonlar yapacak. Suriye'de çok çok önemli operasyonları icra edecek. Şimdi bunun hazırlıkları var. Suriye'den sonra özellikle Birleşmiş Milletler'de utanç dolu, bak Birleşmiş Milletler'in de yani orada nasıl diyeyim Netanyahu gibi bir Siyonist soykırımcıyı çıktı Birleşmiş Milletler'de konuşma yaptırdılar. Rezillik arkadaşlar, montajda fotoğrafları verin. Bir de elinde harita tuttu. Haritaya dikkat. Haritaya dikkat. Konuşmasında özellikle hep İran vurgusu vardı. İran şöyle, İran böyle, İran şöyle, İran böyle. Şimdi İran'a kafaya takmışlar net. İran'ı da Arz-ı Mevut kapsamında, o büyük İsrail projesi kapsamında İran'a bir şekilde Suriye'den sonra İran'a bir sıçrama. Bazıları diyor ki sıra Türkiye'de. Ya bir dakika, daha Suriye'ye gelmedi ki sıra Türkiye hemen yazıyorlar. Daha dur bakalım, demir leblebi var. Bak bunlar hiçbir zaman İran'ı sona bırakmaz. Türkiye'yi sona bırakır. Suriye'ye devam eder. Oradan efendim İran'a gider. İran, Mısır zaten onların yani işte Netanyahu açıkladı Mısır'la olan ilişkilerini. Mısır zaten bizim gibi bir şey böyle algısı çıkardı. Türkiye'yi en sona bırakacaklar. Türkiye'nin bölgede ittifak yapacağı veya Türkiye'de bir saldırı olduğunda Türkiye'ye karşı yardım getirecek veya ne bileyim Türkiye'ye karşı belli bir pozisyon oluşturacak tüm devletlerin kolunu bacağını kıracaklar. Türkiye'ye çok sistemli bir, öyle de başlamayacak operasyon. Bak Türkiye'ye başlayacak operasyon öyle bir şey planlıyorlar ki biz ne dedik? İsrail o Lübnan Savaşı'na Ege'den hazırlanıyor.
Ege'den hazırlanıyor demiştik. Rum Güney, şimdi bu efendim Hasan Nasrallah'a vurulmasında o güdümlü füzeler, sığınak delici güdümlü füzelerle vurulmasında uçaklar nereden kalktı? Bunu niye kimse söylemiyor? Niye ana akım medya bunu söylemiyor? Biz söyleyelim. Güney Kıbrıs'tan kalktı. Larnaka hava üssünden kalktı uçaklar. Diyeceksiniz ki hocam olur mu öyle şey ya? Güney Kıbrıs Rum yönetimi Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da bir barış adası gibi değil, bir savaş adası gibi davranmaya devam ediyor. Şu anda Güney Kıbrıs bundan çok memnun, İsrail'le işbirliğinden. Bak çok önemli bir bilgi arkadaşlar. Güney Kıbrıs'tan Hasan Nasrallah kimi uyarmıştı? Güney Kıbrıs'ı değil mi? Hatırlayın. Bundan birkaç ay önce. Güney Kıbrıs işte böyle olursa bak biz de Güney Kıbrıs'a gerekeni yaparız diye tehdit etmişti Hizbullah lideri. Güney Kıbrıs'taki o İsrail yoğunluğu ve bazı üslerden dolayı. Ne oldu? Haklı çıktı Hasan. Haklı çıksa ne olacak? Öldürdüler adamı. Haklı çıksa ne olacak? Şimdi Hasan Nasrallah'ı öldürdüler. O da enteresan. Bir bakıyorum <laughs> Suriye'de şimdi bunu savunanlar da var. Bak çok tehlikeli bir yere gidiyor iş. Lokma dağıtıyorlar. Tatlı dağıtıyorlar. Böyle enteresan. Suriye'nin belli bölgelerinde. İşte bu Suriye İç Savaşı başladığında Hasan Nasrallah'ın işte yaptıkları diyorlar, onu diyorlar, şunu diyorlar. Şimdi o kişiler de çok önemli. Amerika'nın güdümündeki kişiler onlar. Netanyahu'ya bu kadar çok ses çıkarmayan, İsrail'de yapılan operasyonlarda lokma dağıtmayanlar şimdi gidiyor efendim Hasan Nasrallah öldürüldü diye. Bak ne olursa olsun bırakın mezhepçilik yapmayı. Mezhepçilik yapa yapa zaten İsrail bu şekilde Siyonizm içimize çöreklendi. Ne yapıyor lokma? Yarın İsrail sana saldırdığında dağıtacak bir tatlı bir lokma bulamayacaksın. İsrail'in tam istediği insan tipi. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yarın oraya gelecek. Suriye'ye doğru kayıyor. Tarsus'tan, Tartus o Suriye liman tarafından aşağı Golan Tepelerinin ilerisine doğru devam edecek. Kayacak. Esad da bunun farkında. Esad'a da buradan yani hakikaten Esad da kaşınıyor yani. Bak net söyleyeceğim. Sert çıkacağım. Kardeşim sen bir an önce devam etsene Türkiye ile görüşme konularını. Şimdi duyuyoruz ki şimdi neymiş Türkiye'den sen devam et kardeşim. Sen ısrarcı ol. Sayın Cumhurbaşkanı zaten dedi görüşeceğim diye. Yani birilerinin aklına uyup bu akıl Rusya'yı da rahatsız eden bir akıl. Şimdi Rusya'nın da aklından çıkan bir Esad var. Esad'ın aklını karıştıranlar var bölgede. Başta bu Fransızlar olmak üzere işte Amerika'nın belli grupları. Şimdi İsrail'de işte Esad'a diyor ki bak devam et diyor. Bize böyle diyor şey yapma. Arada böyle hava sahanızı da açın. Ben istediğim gibi gireyim böyle bombalayayım edeyim. Ya sana bir şey yapmayacağız. Yani bu mu yani? Olay bu mu? Şimdi bak enteresan bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar.
Bir devletin hava gücünün ne kadar önemli olduğunu gösteren bir husus. Lübnan'ın hava gücüne baktım. Ta o Brezilya zamanından kalma böyle pırpırlar savaş uçakları falan var. Lübnan'da zaten hava gücü hak getire. Devlet var mı yok mu o bile belirsiz. İsrail istediği gibi giriyor, bombalıyor, çıkıyor. Neyse. Suriye'ye baktım. Hava gücü çok zayıf. İşte o Su-35'ler, Su şeyler, diğer Amerika, Rusya'nın uçakları var ama kullanmıyor. Kullanmıyor. Çok az, yetersiz. Aynı şekilde diğer ülkelerde de öyle. Hani o bölgedeki Türkiye'nin hava gücüne bakıyorum. Şimdi bak İsrail ona göre seçiyor işte. Türkiye'nin hava gücünde neye dikkatimizi çekiyor? Türkiye'ye F-35 programından çıkardılar. F-35 konusunu hala gündemde vermiyorlar. F-16'ların modernizasyonunu yapmıyorlar. F-16 konusunda hala sıkıntı çıkarıyorlar. Bak çok önemli, ince bir çizgi gibi görünüyor ama bize verilmeyen F-16'lar peyderpey inanılmaz derecede Yunanistan'a veriliyor. Birileri yarın öbür gün Lübnan'da, Suriye'de olduğu gibi Allah göstermesin bir hava harekatı olduğunda Türkiye'ye İsrail'den veya başka yerden İsrail uçaklarından Türkiye'nin hava gücü olmaması için elinden geleni yapıyor. Allah'tan Türkiye bugünleri gördü de, Türk devleti bugünleri gördü de insansız hava araçlarına, kendi yerli ve milli uçağımıza ve diğer hususlarda hava kuvvetlerini güçlendirici bir dizi husus gerçekleştirdi. Bak Allah'tan yani beklemedi öyle. Şimdi bu önemli bir kıstas. Yani bize niye hava gücümüzün olmasını istemiyorlar? İşte bu örnek. Orta Doğu'da bu yaşananlar örnek. Ve bir kez daha görüldü ki bir devletin askerinin, ordusunun ne kadar önemli olduğu şu zamanlarda görülüyor değil mi? Bir bakıyorsunuz şöyle, çevrenize bakın şöyle. Irak ne ordusu var ya İran? Sinek ikili, sıfır. Suriye'ye bakıyorsun. <laughs> O Suriye'de ordu demek çok zor. Rusya'nın ağırlığı var. Bölük pörçük. Esad'ın kendi fedaileri var. Diğer taraftan Ürdün'e bakıyorsunuz. Ürdün ya ordu mordu hak getire. Yine İngiltere ne derse onlar onu yapar. İngiltere'nin sesidir Ürdün. Orta Doğu'daki en büyük şeydir. Devletidir. Lübnan devlet yok. Kaç kişi biliyor ya Lübnan Cumhurbaşkanlığı veya Başbakanlığı? Piyasalarda yoklar. Lübnan zaten ordusal anlamda hak getire. Diğer ülkeleri de sayabiliriz. Böyle devam eder. Ama bir de Türk ordusuna bakıyorsun. Bölgede İsrail'miş, oymuş, buymuş. İsrail'in nükleeri var. Öyle şey yapıyor. İsrail'in hava kuvvetleri güçlü. İşte Amerika'nın F-35'leri şunlar bunlar. Onlarla hava harekatları yapıyor. Ama bir ordusu yok. Türkiye gibi. Türk ordusu gibi. Türk ordusu aslında bölgenin de sigortası. Ve bir ordunun ne kadar önemli olduğunu bu saydığım hususlarda görebiliyoruz. Görebiliyoruz. Türk ordusu imkan ve kabiliyetleriyle bölgede ve bölge dışında birçok ülkeden, birçok ülkenin ordusundan çok daha güçlü.
O büyük koca koca devlet, ben saydığım devletler hani küçük müçük diye şey yapmayın. Büyük devletler için de geçerli bu. Fransa'sı şunları bunları hepsi için, çoğu, çoğu devlet için geçerli. Türk ordusu gibi bakın ne teknik anlamda ki teknik şu an güçlü. Özellikle insani, hani İsmail Hocam'ın hep söylediği bir şey vardır. Dünyanın en tehlikeli hani şey gücü nedir? Ölümü göze almış insan. Ölümü göze almış insan Türkiye'de çok. Türk ordusu hücuma çıkarken bile Allah Allah diye çıkıyor. Yani Mehmetçiğin bu anlamda Türk ordusunun ne kadar önemli olduğunu, Türk devleti için, bölge için ne kadar öneme sahip olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bu da ayrıca önemli. Bunu da söylemek istedim. Bölgede şimdi Hasan Nasrallah'tan sonra sıra kime gelecek? Bakın bu da çok önemli. Şimdi iki isimden falan bahsediyorlar. Bu Ebu Ubeyde olabilir. Hamas, El Kassam Tugayları sözcüsü. Yahya Sinvar diyorlar ama ben 8 Eylül'de arkadaşlar montajda verin onu. 8 Eylül'de bir tweet atmıştım X platformundan, sosyal medyada. 8 Eylül'de Yahya Sinvar'a karşı büyük bir operasyon yapılacak diye nokta atışı Mossad ve CIA tarafından planlandığını, Yahya Sinvar'a suikast 8 Eylül'de. Şu an Eylül'ün sonundayız ve Yahya Sinvar'dan hala ses yok. Belki de o bize gelen bilgi doğru bir bilgiydi herhalde. Maalesef böyle Yahya Sinvar'a da bir operasyon olmuş olabilir. Böyle bir tehlike de var. Eğer yoksa da hani o iki kişiden biri Ebu Ubeyde, Yahya Sinvar veya Yahya Sinvar öldürüldüyse, ki bunu İsrail iddia etmişti, iddia diyorum. Ya da Ebu Ubeyde, diğer ikinci şahıs kim? İşte Hamaney falan yazanlar var. Öyle kolay değil o. Ali Hamaney'e suikaste kadar gelirse İsrail, oho bölgede inanılmaz. Yani bırakın artık İsrail'i durduracak güç, Türkiye'de bu konuda çok büyük sıkıntılar çeker. Çünkü Türkiye'ye karşı da sistematik bir operasyonu hemen başlatırlar. Ali Hamaney farklı bir figür. Şimdi İran Cumhurbaşkanı'na suikast düzenlediler. Reisi öldü. Efendim diğer suikastleri yaptılar ama Ali Hamaney çok farklı bir şey. Yani farklı bir kimlik. Oradaki dini anlamda Şiiliğin lideri konumunda. Şimdi Şiiliğin lideri konumunda olan bir isme böyle bir operasyon yaparsa İsrail ve bunu da yaptık diye şeydeki gibi, Hasan Nasrallah'taki gibi yedi düvele duyurursa, şimdi birçok ülkedeki Şii vatandaşlar veya işte bazı milis gruplar daha farklı bir şekilde reaksiyon vermeye başlar. İş bu sefer intikamın farklı bir boyutu olur ki bu İsrail şu anda bunu yapmaz. O yüzden İsrail Ebu Ubeyde mesela biraz daha orduyu moralini rahatlatacak İsrail ordusunun, halkının. Ebu Ubeyde olabilir. Ona çok kafayı takmışlardı. El Kassam Tugayları sözcüsü. Yine başka bir isim olabilir. Üst düzey görevli. Fatih'in Tugaylarının komutanı vardı. Şimdi ismi aklıma gelmiyor Suriye'de. O olabilir. Görebiliriz bunun da suikastini. Yani bunlar planlanıyor olabilir. Yani sıradaki kim sorusunun cevabı da çok uzakta olmasa gerek. Yani Allah Müslüman aleminin yardımcısı olsun. Hepimizin yardımcısı olsun.
Bir tane İsrail şaka gibi değil mi? Yani başladı, başladı, başladı. Gazze ile başladı. Biz dedik ki ya bu iş Gazze ile durmaz. Belli durmayacak da. Bu planlar yıllardır yapılıyor. İsrail özellikle bu Siyonistleri, o 12 tane hahamın Netanyahu'yu nasıl yönettiğini biliyoruz. Netanyahu'ya nasıl akıl verdiğini, nasıl bir güç verdiğini de biliyoruz. Dünya devletleri arasında da. Şimdi bu 12 tane haham böyle sapık zihniyetli Siyonist hahamın istediği o Arz-ı Mevud, o Gog Magog Savaşı vesaire dini ezoterik anlamdaki hususların gerçekleşmesi için ve Mesih, onlar öyle diyor. Mesih'in inmesi için bir şeyler yap diyor Netanyahu. Eski videoları var. Mesih'in şey yapması için bir şeyler yapın diyor. Bir şeyler yapıyor musun diyor. O da diyor ya, elimizden geleni yapıyoruz efendim. O zaman Netanyahu'nun böyle biraz daha gençlik yılları. O video çok meşhurdur. Bilenler bilir. Ben de paylaşmıştım hatta. Yani bu zihniyet şu anda devam ediyor. Yani siz burada Lübnan olayına, Gazze olayına, Filistin olayına, aynı şekilde diğer hususlara asla politik olarak bakamayız. Bakanlar yanılır. Analizi eksik kalır. Dini, ezoterik anlamda, hani dedi ya Netanyahu, yaşayanın kehanetini gerçekleştireceğiz. Bu anlamda bakmak lazım. Bakın bu anlamda bakarsak doğru analizler, doğru yorumlar çıkar. Biz de zaten elimizden geldiği kadar bu anlamda sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Daha geçen seneden videolarımız bile var Arz-ı Mevud'la ilgili detaylı, çok detaylı hadislerle, diğer hususlarla, Tevrat'tan, Kur'an-ı Kerim'den çok çok önemli kısımlarla anlattığımız videolar da var. Onu da eğer bulursanız Politalk'tan izlemenizi tavsiye ederim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu videonun altına sizler de samimi yorumlarınızı lütfen belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.